Çalışanlar, işçiler, dikkat! Mecliste bugünlerde çok önemli bir paket var. İstihdam paketi görüşülüyor. İçeride görüşmeler sürerken meclisin dışında eylem vardı. Paketin geri çekilmesini isteyen DİSK üyeleri gösteri yaptı. Polis de müdahale etti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içinde istihdam paketinin görüşmeleri, dışındaysa protestosu vardı. Ne koronavirüs ne de sosyal mesafe onları durduramadı. Polisle DİSK üyeleri birbirine girdi. Genel kurulda görüşülen istihdam paketinin kıdem tazminatı ve ihbar hakkını ortadan kaldırdığını savunan DİSK üyeleri paketin geri çekilmesi için meclis önünde basın açıklaması yapmak istedi. Ancak polis izinsiz olduğu gerekçesiyle açıklamaya izin vermedi. Bunun üzerine polisle DİSK üyeleri arasında arbede çıktı. O sırada bazı C H P ve H D P'li milletvekilleri grubu içeri almak istedi. Ancak polis grubun meclise girmesine izin vermeyince tartışma daha da büyüdü. Ancak daha sonra uzlaşmaya varıldı. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu'nun da aralarında bulunduğu üç kişinin meclise girişine izin verildi.